Senin takıntın var mıdır sabah evden çıkmadan önce? Hani şunu yapayım ya da bunu takayım, uğur getirsin başıma. Yani böyle
Benim öyle bir uğrum var.
Ne?
Onu hayat boyu çıkarmıyorum. Bak, arkaya verdim şimdi de.
ha, duan arkaya doğru.
Bak.
Cevşen mi?
Bu. Bu bende 93 yılından beri var.
Ciddi misin?
Hiç çıkarmıyorsun.
Kaç?
Bir dönem kaybettiğimi zannetmiştim.
Evet.
Evet.
Annem de çıktı bu. Annem buldu. O gün bugün yani bir 6-7 yıldır hiç çıkarmıyorum.
Ha.
Bunu hiç çıkarmıyorum.
Evet. Şimdi bak buradan nereye geçeceğiz? Ünlülerin takıntılarına. Kimi 13 numaraya takılı, kimi kırmızı ayakkabısına takılı, kimi mum yakmakla meşgul konserden önce.
İşte var.
Ünlüler ve takıntılarına geçiyoruz.
Kapris sanılan takıntıları hayatlarını zorlaştırdı. Televizyon ekranlarında sıkça gördüğümüz isimler bizi her geçen gün şaşırtmaya hız kesmeden devam ediyor. İşte duyunca çok şaşıracağınız ünlüler ve garip takıntıları. Karanlıktan, yüksekten, hızdan korkanı gördük de dolap kapağından korkanı ilk kez görüyoruz. Güzel oyuncu Özge Özpirinççi evde açık kalan dolap kapaklarından korkuyor ve kapatmadan asla uyuyamadığını söylüyor.
Ya ses duydum. Ses duydum. Ben de.
Görüyor musun işte? Tuvaletin kapısı açık kalmış ablacığım.
Ya abla bu senelerdir böyle, bunu hala yaptırmadık mı biz ya?
Öyle, öyle. Evet, evet. Kapıdanmış işte, hep öyle oluyor. Tamam hadi sen git yat.
Murat Boz'un en büyük takıntısı elma. Boz elma görünce yemeden duramıyor. Gördüğü her elmayı yemek ihtiyacı hisseden şarkıcı bir elmayı görüp yememesi durumunda gözünden yaşlar geldiğini belirtiyor. En zor olanları ise konserinde hayranları tarafından sahneye atılan elmalar yüzünden yaşadığını ifade ediyor.
Usul usul yavaşça şöyle, sokul bana sokul kal öyle. Sıram gelip hayat bitince bu elmanın yarısı olmayacak.
Son derece cesur ve cool dursa da Bergüzar Korel'in yemek konusunda garip takıntıları var. Pütürlü hiçbir şey yiyemem. Mesela pilava bayılırım, sütlaç ağzıma koymam diyor. Kadir Doğulu'nun ayak takıntısı olduğu biliniyor. Kadir Doğulu evlenmeden önce ayak takıntım var, o kişi sevgilim olacaksa mutlaka öncesinde ayaklarını görmem lazım diyordu.
Önemli bir kriter ayak.
Ayak.
Arkadaş olmak için, sevgili olmak için, eş olmak için.
Nasıl bir ayak yani?
Maalesef takıntı mıdır artık?
Kafandaki ayak nasıl bir ayak?
Öyle bir oran yok abi.
Olan yok. Küçük bir ayak mı?
Gördüm, küçük tercihtir.
Yoksa büyük falan severim böyle hani böyle bir şey.
Öyle bir şeyi yok ya.
Narin olsun.
Aynen.
Burcu Özberk ise 7 sayısına takıntılı. Tüm hayatını 7 üzerine kurmuş. Mesela alışveriş listesine 7 madde yazıyor. Sosyal medyada fotoğraf paylaşacaksa saat 7 olmasını ya da saatin 7 geçmesini bekliyor. Stok yapıyorsa bir üründen 7 tane birden alıyor. Son dizisiyle birlikte takipçi sayısı 7 milyona ulaşınca bir hayli rahatlamıştır ünlü oyuncu.
Megastar Tarkan da takıntılarıyla birlikte yaşamayı öğrenmiş isimlerden biri. Sahneye çıkmadan önce kulisinde özel bir rutini var. Tek başına kalıyor, mumlarını yakıyor ve meditasyon yapıyor. Bu rutinini uygulamazsa başına kötü bir şey geleceğini düşünüyor. Takıntılar listemizde elbette şarkıcı Buray da var. Meşhur kırmızı ayakkabıları olmadan sahneye çıkmak istemiyor. Mesela son konserinde kırmızı ayakkabısını giymedi ve sahneden bağlaması çalındı.
Gerçekten o ayakkabı giymediğinizde bir şey oluyor mu?
Mutlaka oluyor.
Şu an mesela herhalde beyaz ama konser olmadığı için değil mi?
Vallahi mutlaka. Yok şu an ya konserde oluyor. 5 senedir ben kırmızı ayakkabı giyiyorum. Ya ufak da olsa mutlaka bir aksilikler oluyor da Ürgüp'te işte bir tane bağlamam vardı benim özel kendime ait yaptırdığım. O izdihamdan dolayı bilmiyorum nasıl yazdılar ama Ürgüp'te.
Hangi şehirde oldu? Ürgüp'te.
Rıza Kocaoğlu'nun takıntısı ise senaristlere bağlı. Önce Ezel'de, sonra Kuzey Güney'de ve diğerlerinde hep rol gereği öldü. Ne zaman bir role girse ölüm korkusu da o zaman depreşmeye başlıyormuş. İşte bu durum ünlü oyuncunun psikolojisini bozmuş.
Dipteyim, sondayım, depresyondayım.
Sen boynundaki kolyeyi, içinde dua var, hiç çıkarmıyorsun.
Dua var.
Ben kendi takıntımı düşündüğüm zaman aklıma ne geliyor?
Benim ne var ya?
Evde mesela bir terlik ters döndüyse onu illa düz
Ha evet.
Ha.
çeviririm.
Bende de öyle.
Kimsenin elinden bıçak ya da makas almam.
Ha ben de o da var ya da böyle akşam mutfakta açıkta ya da masanın üstüne falan makas ya da bıçak bırakmıyorum.
Kavga çıkar gibi geliyor bana sonrasında.
Niye bilmiyorum.
Allah Allah.
Evet.
İşte hepimizin sıkıntısı
O korku filmlerini izleye izleye mi oldu bu
<laughs> Bence de
var.
ya? <laughs>
Hepimiz
sen bu ara
Gerilim
biraz
polisiye sardın ya.
filmleri.
sıkıntılıyız yani.
Ay evet. Yani böyle kötü kötü senaryolar geliyor. Neyse. <laughs>